Merhaba. Hoş geldiniz. Brookhaven'a yılbaşı güncellemesi gelmiş. Benim haberim yok. Selam. Sonra incelerim. Şimdi ay girdim. Neyse. Ben de özledim. Tekrar geldim. Şu an yorumlar gözükmüyor. Cevap vermiyorum o yüzden bir saniye. Geleyim. İstersen gel. Ben sizinle e, güncellemeyi inceleyeceğim.
Canlı yayındayken Roblox'a giremiyorum. O yüzden YouTube'dan devam edeceğim. Bu ekranı yorumlarınızı göreyim diye yaptım. Görmüyorum da. Bu arada ben bin beş yüz doksanda takılı kaldım. Bir türlü bin altı yüz olmuyor. Ay için evet. Roblox'a giremiyorum. Aa, böyle bu arada olabiliyor. Ben şey diyeceğim. Ha yok yok hiç. Video paylaşamıyordum üç gündür. üç gün mü bilmiyorum, bakayım. üç dört gündür video paylaşmıyorum. Ne oldu? Ha. üç dört gündür işte video paylaşamıyorum. Ne zaman bin beş yüz altmış oldu? Bilmiyorum. bin beş yüz altmış diyorum ya. bin altı yüz. Bilmiyorum. Video paylaşmadığım için hiç artmıyorum. Ama video da yapamıyorum işte. CapCut, CapCut'ı ben sildim. <laughs> Geri yükledim. Yine sildim. Neyse. Ben Allah rahmetine kavuşuyorum. <laughs> Sen neredesin? Heh, bekle. Sen de aynı. Sen, aa sen artmışsın. Oha iki yüz olmuş. Ne ara? <laughs> Böyle videolar çok fazla tutuyor. Bak bir tanesi bin yüz görüntüleme almış. Nerede diğeri? Nerede? Ha burada. on bin oha. Şey ben bunu yapamadım bu arada. Aa bir de hayal bir şey diyeceğim. Senin kanalıma girince bende yorumların açılmıyor. Bak tıklıyorum şu anda açılmıyor. O yüzden bu hesaptan sana yorum yapamıyorum. Diğer hesaplardan yapıyorum. Olmuyor. Yorumlara giremiyorum bak. Olmuyor. Ama topluluğa yapabiliyorum. Giriliyor topluluğa. Ay kaldı bu. Ha. Anlamadım. Sadece senin kanalında bu arada. Başka kanallarda oluyor.
Neyse. Başka ne yapalım? Heh. O da gitmedi yoksa diğer dünyalık olur. Sonra ben de kaldı. Ya oyuna girmek istiyorum. Çok sıkıldım. Ama giremiyorum. Oyuna girince canlı yayın gidiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, yorumlar ne? Bu arada bu Always Have Fun şarkı var ya. Bunun şeyi işte şarkı sözleri bir günde iki yüz görüntüleme aldı. Şarkısı öyle olmamıştı ama. Ay reklam geldi. yetmiş iki like almış. Bakalım. Yorumlar gözükmüyor bir saniye. Heh. elli dokuz olmuş olmuşsun. elli dokuz kim? Selam. beş dakika gelelim ya. Video yapacağım sen. Aa doğru ya, video yapacaktık. Ben onu tamamen unuttum bu arada. Ya şimdi ben girersem ben öyleyse bu canlı yayını işte durdurayım. Girir, girerse açacağım. Şimdi durduruyorum. Ee, ben denedim ama yine gitti canlı yayın. Olmadı. Yeni telefona geçsem biraz. Yeni telefona işte geçemiyorum. <laughs> Sorun o zaten. Daha etsem kabul olur mu bilmiyorum. Ee, bu telefonda işte altmış dört gigabayt. Evet. Öyle. Yani ben de şu anda altmış bir gigabayt dolu ve P K X D'yi sildim. Yoksa altmış gigabayt, altmış iki mi altmış üç mi oluyordu? Te çok kötü donuyor. Bende de donuyor. Benim yeni telefon benim de. <laughs> Sude Blackpink sevgili ne? Blackpink'i kim seviyorsun? Jennie. Neden Jennie seviyorsun? Ne seviyorsun?
Neyse, Mary nereye gittin? Ha, Mary buradaymış. Ben hayalle konuşuyorum sandım. Yo, buradakileri de hayal yazmış. Ben tüm ben eskiden öyle olmuştu ama bazı uygulamalara giremiyordum. O yüzden sildim videolarımı falan. Mary Blackpink, Mary Blackpink'te Jennie seviyor. Hayal Rose, ben Lisa. Böyle. Bu videomdan artık aklımda kalıyor bu. Tamam. Şimdi yorumlara bakalım. Jennie, yorum. Herkes Jennie'yi linçliyor. Linçliyor mu? Ben hepsini çok seviyorum aslında. İşte o videoyu paylaştım. Herkes Jisoo nerede diyor. Jisoo'muz yok. Jisoo'yu da şunu eğer bunu ben yazmıştım. Rosie'yi mi seviyor? Evet. E, Hayal Rose, Mary, Jennie, ben Lisa. Efendim. Canlıdan sonra girebilirim. Çünkü canlı derken canlı der, <laughs> canlıdayken giremiyorum. Girince işte gidiyor canlı. Ben Roblox güncelle, güncelleyemiyorum. Güncelleyemiyorum. Güncel Ay ben niye konuşuyorum? Güncellemiyorum ki. Ben de işte güncellemeler öyle kendi kendine geliyor. Ben güncellemedim ki Roblox'u. Ne, ne, ne? Neredesin? Blackpink'te bir isim sizce kim? Az önce söylemiştin Lisa. Bu ne? Allah'ım. Evet, canlı yayındaki ilk ring. İlk ah neyse. İlk linç.
Nereden yapacağımı unuttum. yirmi dört saat, tamam. Neyse şimdi de tekrar gidelim. Nerede? Ay, ay ben niye kendim gittim ki? <laughs> Ben size söylemeyi unuttum. Neden olduğunuzu unuttum. Ben geldim, hoş geldin. Benim Black yazım size kim? Lisa. Biliyorum. Ay, az önce dedim. Lisa değil mi? Az önce Lisa demiştin ama. Ben Roblox'a gireyim. Girilirse tabii ki. Neyse geliyorum. İnşallah canlı gitmez. Hadi eyvallah. Şimdi baş... Ay eyvallah diyorum. <laughs> Ne diyorum ben? Neyse. Bye bye. Girdik ama oyuna girersek yine gidecek. O yüzden girmiyoruz. Bildirime bakalım. Bana şey... Tekrar geldim. Roblox'a girdiğim için yine canlı yayın gitti. Ee, ben arkadaşlar size sen ekle, ben kabul edeyim. Görmüyorum şu an yorumları, bir saniye. Video çekeyim mi? Canlıdan sonra çekeriz. İstersen. Kataloga girse... Ah, görmedim, yorum gitti. Ne? Nerede? Kataloga gir serverden lütfen beş dakika. Aa, ekran dondu. Abla sıkıntı yok. Aa, istersen şimdi girelim. Ben canlıyı sonra açayım. Olur mu öyle? Ben şimdi kapatıyorum öyleyse. İsteyen bana e, ay işte bu benim Roblox hesabım. İsteyen istek atsın. Ben şimdi gidiyorum. iki dakika geleceğim.